Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay bir kurabiye tarifiyle geldim. Tırtıl kurabiye hem az malzemeli hem de muhteşem bir kurabiye oluyor. Bu kurabiyeyi kesinlikle en kısa sürede deneyin. Hemen kurabiyemizin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımın içerisine yarım paket margarin, bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri ve yarım çay bardağı nişasta ekliyorum. 1 paket vanilya ve yarım çay kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Birazını kakaolu yapacağım için önce hamurumu hazırlayıp yarısına kakao ekleyeceğim. Yani kakaoyu şimdi kullanmıyorum. Önce malzemelerimi güzelce bir karıştıralım. Tüm malzemelerimiz oda sıcaklığında olsun ki iyice yoğurabilelim. Şimdi unumu ekliyorum. Unu normalde göz kararı ekliyorsunuz. Ben böyle ölçü verebilmek için ekleyeceğim. 3 su bardağı un ayarlamıştım ama 3'ünü almadı yani. Toplamda 2-2,5 su bardağı un aldı. Hamurunuzu çok sertleştirmiyorsunuz. Böyle ele yapışmayan, kıvamlı, yumuşak, güzel bir hamur olacak. Böyle yarısı kaldı. Yani 2,5 su bardağı kadar alıyor. Şimdi ben yarısını ayırıyorum. Kalan yarısını kakaolu yapacağım. Kakaomu ekledim. Kakao ekleyince biraz böyle kıvamı koyulaşacak. Onun için böyle 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ eklerseniz daha böyle iki hamurun da kıvamı aynı olmuş olur. Yani kakaolu sert kalmasın. Böyle kıvamı aynı olsun diye biraz yağ ekliyoruz. Hamurum hazır. Şimdi şekil vermeye başlayacağım. Böyle tırtıl kurabiyeler için böyle duylar var. Onlardan varsa eğer onlarla yapabilirsiniz. Yoksa böyle benim krem şanti için süslemede kullandığım duyum vardı. Onunla yapıyorum ben. O da aynı görevi görüyor yani. Şekil olarak aynı. Hamurumu bir miktar alıp içine ekleyip sıkıyorum. Hemen kurabiyemiz çıkıveriyor. Küçüklüğünü yani büyüklüğünü, uzunluğunu yani istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İster daha uzun ister daha kısa. Nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben böyle bütün hamurum bitinceye kadar tırtıl kurabiyelerimi yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde. Bu arada eğer buraya kadar izlediyseniz benim de anlayabilmem için yorumlar kısmına bir kalp veya bir emoji, istediğiniz şeyi bırakabilirsiniz. Ya da kurabiye ile ilgili aklınıza takılan soruları yazabilirsiniz oraya.
Kurabiyelerimi hazırladığımda böyle hepsini tek tek yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine ekliyorum. Bütün hamurum bitti. Böyle bir fırın tepsisi ve bir tane de küçük borcam çıktı vermiş olduğum ölçülerle. Şimdi bunları önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında alt üst ayarda 10 ila 15 dakika arası pişmesi yeterli. Çok fazla kızarmasını istemiyorum. Bu arada ben birkaç dakika böyle unuttum. Biraz beklediler, yani birkaç dakika bekledi ve hemen kızardı. Böyle kızartmadan beyaz bir şekilde çıkartırsanız daha iyi olur. Bu arada kurabiyelerimi süslemek için çikolata erittim. Sütlü ve bitter çikolatayı benmari usulü erittim. İyice soğuyan kurabiyelerimi önce çikolataya sonra fıstık ve hindistan cevizine buluyorum. Bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız kurabiyeleriniz daha da lezzetli hale gelmiş olur. Yani evde malzemeniz varsa kesinlikle deneyin yani. Önce çikolataya sonra fıstığa veya hindistan cevizine, artık evde süsleme için hangi malzemeniz varsa onu kullanabilirsiniz. Tek tek bulayıp tekrar fırın tepsime alıyorum ve iyice soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabına böyle çikolatası donduktan sonra çıkartıp servis yapabilirsiniz. Veya bu şekilde saklama kaplarını alıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman ya da misafiriniz geldiğinde çıkartıp bir 5-10 dakika bekledikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Tırtıl kurabiyenin son hali de bu şekilde görüyorsunuz. Çok güzel oluyor. Özellikle çocuklar yani çok sevdiler. Hem böyle çikolatalı hem böyle değişik şekilli kurabiyeleri falan çocuklar çok seviyor. Kesinlikle yapmanızı öneririm. Bugünlük de benden bu kadar. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Bu arada videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu videonun daha çok kişiye ulaşabilmesi için paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.